Şimdi sevgili dostlar, Euro Truck Simulator ikinin multiplayer'ı ve ProMods diye ayrı bir multiplayer daha var. Ee, normal Euro Truck Simulator ikinin multiplayer serverlarında Euro Truck Simulator'ın resmi haritalarında oynuyorsunuz. ProMods modunda ise e, daha farklı özel e, yani topluluk katılımcıların yaptığı haritalarda da oynayabiliyorsunuz. Biz şimdi bugün yani Şubat'ın beşi itibariyle bir ProMods haritasında oynayacağız. Bu sebeple burada bir rehber var. Mafolduk T V nokta live internet sitesi, Mafolduk T V simülasyon oyunları, Euro Truck Simulator ikinin içerisindeki bu konuda ise nasıl yapıldığını anlatmış arkadaşlarımız yazıyla. Ben de şimdi bunu videoyla göstermek istiyorum. Öncelikle bizi, bizle oynayabilmek için önceden Discord kanalımıza gelip burada e, alabileceğiniz roller kısmından ilgili oyunları, ilgi duyduğunuz oyunları almalısınız. Mesela şurada ne diyor? Euro Truck Simulator iki için bulabilirsem şurada oynuyorsan E tuşuna bas diyor. Buradan E tuşuna bastığınız zaman rolünüz geliyor buraya. Size özel bir rol geliyor. Mesela Cem Çelik'e bakalım. Ozan Kılıç'ta var mı? Var. Euro Truck Simulator iki ve daha sonra sol tarafta size bu oyuna dair özel kanallar açılmakta sevgili dostlar. Şurada gördüğünüz gibi E T S iki. Biz E T S yani oyunlarla alakalı bütün paylaşımları, duyuruları vesaire her şeyi bu kanallarda yapıyoruz. E, Taverna kanalımız tamamen sohbet amaçlı olmaktan ibaret. Onun dışında E T S ikiyi takip etmek istemeyen kişilere de onların tuhaf bildirimlerini göndermiyoruz. Burada konvoy kuralları, konvoy duyuruları gibi gibi şeyler paylaşılmakta. Şimdi bu save'ler tabi Discord ortamında da paylaşılmakta. Daha sonra burada save indirme linki var. Öncelikle bu save'i indiriyorsunuz. Ben şimdi biraz önce indirdim. Masa üstüne attım. Ee, daha sonra ne diyor? Konvoya katılan kişilerin ProMods multiplayer'ı için ProMods modunu indirmeleri lazım diyor. Biz onu önceden indirdik zaten. Yani ben yayında kasmasın diye uzun olduğu için. Bu E T S inen e, neydi? ProMods'tan indirdiğimiz ProMods modunu burada sağ tıklayıp WinRAR yüklü olması lazım tabii makinede. Extract to klasör içine alıyorum ben. Masaüstü karışmasın diye. Klasör içine aldıktan sonra bu açılan bir adet zip ve altı yedi adet de öğe. Bunları nereye atıyorduk Ozan Kılıç? Şey pardon, Cem Çelik.
Ee, önce R A dosyasının içindekileri çıkartmamız gerekiyor.
Olduğu yere çıkartayım buraya.
Aynen abi.
Klasör alayım mı, buraya mı çıkarayım?
Direkt buraya çıkart abi.
Tamam. Extract here dedim. Yani buraya çıkart diyorum. Çıkartıyor şu anda.
Normalde sitesinde yedi zip uygulaması da çıkartmamızı istiyor.
WinRAR da çıkartıyor ama bu problem olacağını düşünmüyorum ben.
Bilmiyorum.
Ben olursa diye söylemek istedim. Steam'in çünkü yedi zip kullanmalarını da istiyoruz abi.
Tamam. Bu WinRAR'la işimiz yok artık şu anda, değil mi?
Yok abi şu an.
Sen git buradan. Read name git buradan. Devam. Bunları ne yapıyoruz?
Bununla alakalı bir şey yok abi. Bunların hepsini mod klasörün içine direkt atacağız. E T S ikinin belgelerini.
Ee, belgelerime giriyoruz o zaman. Doğru mudur?
Evet.
Şimdi şuradan ee, yeni pencerede belgelerimi açalım. Euro Truck Simulator iki modun içine mi atıyoruz?
Evet abi.
Modun içine ProMods'un RAR'ın içindeki ve RAR'ın dışındaki yedi tane ya da altı tane dosyayı, yani size kaç tane gelirse o kadar dosyayı buraya olduğu gibi bu şekilde atıyoruz. Daha sonra bizim internet sitesinden indirdiğiniz ya da Discord'dan ulaştığınız save dosyasını açıyorsunuz. Mesela ProMods koymayı için buraya gördüğünüz gibi dört bir altı C altmış beş yetmiş sekiz diye bir profil gelmiş. Bu profil kullanıcı e, kaydı. Şimdi en son kaç abi? Profiles'ta mıydı? Direkt.
Direkt profiles'in içine atacağız abi.
Bende bir sürü burada profil var da Profiles'in içine giriyoruz. dört beş bilmem nenin içine giriyoruz. Şimdi bu benim kendi profilim. dört D beş yüz dört D dört bilmem ne.
Evet.
Bunun içindeki kendi ayarlarımı korumak için config, config local config'leri buradan yedeğini alıyorum masa üstüne. Daha sonra bunun içindeki dosyaları, burada save de var. Hepsini atıyoruz.
Hı hı.
Doğru mudur?
Yok, direkt abi şu dört yüz on altı ile başlayan dosyayı direkt profilin içine atman yeterli.
Tamamdır. Şuraya. Nerede o? Şunu şuraya atıyoruz. Daha sonra benim config olanları, üç tane config olanları bu dört yüz on altının içine tekrar atıyorum ki benim kendi klavye mouse ayarlarım gelsin diye. Sinyal ayarları, silecek ayarları vesaire. Onlara çünkü farklı tuş atıyorum ben. Şu anda tamamen hazırız galiba ProMods'a bağlanmak için.
Evet abi.
Ben masa üstündeki her şeyi sileyim, tertemiz olsun. Ee, ondan sonra Truckers M P programını çalıştırıyoruz. Büyük ihtimal update verecek. Hemencik yapıversin dört megabaytçık. Şimdi buradan Launch E T S iki diyoruz. Yani Euro Truck Simulator ikiyi Steam üzerinden değil de Truckers M P üzerinden açıyoruz. Tamamdır. Bu ekran geldikten sonra sevgili dostlar Truckers M P ekranına, yani Truckers M P sitesine üye olduğunuz World of Trucks sitesiydi galiba, değil mi o?
Yok, Truckers M P farklı bir kuruluş oluyor.
Truckers M P sitesine üye olduğunuz mail ve şifreyi buraya yazıyorsunuz ve login diyorsunuz. Ee, burayı böyle aşağı kadar kaydırmanız gerekiyor. Okuduğunuzu varsayıyor. Buradan en önemli nokta burası. ProMods oynayacağımız için buradan gelip ProMods klasörü şeyini seçiyoruz. Server'ını seçiyoruz. ProMods modları yüklüyken simülasyon bir iki üçe giremeyiz sevgili dostlar. Sadece ProMods'a girebiliriz. Bir de burada ProMods Arcade var. Bu neydi?
E, Arcade'de e, hız sınırı ve çarpışma kapalı. Birbirinin içinden geçebiliyorsun ya da istediğin kadar gaza basıp gidebiliyorsun.
Tamam, biz burada standart ProMods'a gireceğiz. iki bin seksen yedi kişinin olduğu şu anda Join the server diyoruz.
Evet.
Ne diyor? One or more. Aa, ben de pardon. Ö, tabii D L C'leri önce aktif etmek gerekiyor sevgili dostlar. Sevgili dostlar, onu unutmayalım. Gördüğünüz gibi buradan kütüphanenize geliyorsunuz. Euro Truck Simulator'ı bir kere tıklıyorsunuz. Sağ tarafta D L C'lerimi yönet diye bir şey çıkacak. Ee, on dört D L C'min on dördünü de yönet diyorum. Bu büyüyebiliyor mu? Büyüyemiyor. Sadece ana harita D L C'lerini açsanız da oluyor. Ben diğerlerini de açacağım. Ee, İskandinavya, İtalya, High School açık, Turkish Paint açık, Going, Heavy, Special, Viva Fransa, Route to Black Sea, Cabin, High Power, Well Tuning, Beyond to Baltic Sea. Bunu da açıyoruz. Bunları tabi açtıktan sonra Steam kısa bir indirme yapacak. iki yüz otuz megabayt.
<laughs> Tamamdır.
Buradan ProMods'a basıyoruz. Join Server diyoruz. Ve, e, Alex mi bizim profilin adı?
Alex.
Tamamdır. Alex ProMods için oluşturulmuş, e, hileli bir şey. Yani aynı tır, aynı dorse bir imkanlardan yararlanabilmek için hileli bir şey açıyoruz. Profil açıyoruz. Buradan oyuna devam et dediğimiz zaman otomatik kayıttan başlayayım.
Evet abi, konvoy diye gösteriyordur. Oradan başlatırsan olur.
ProMods konvoyu.
ProMods konvoyu.
Yani ProMods konvoyu bizim hepimizin toplanacağı alan.
Aynen.
Ee, hani sen geldin mi gelmedin mi, işte Serdar nerede, Ozan nerede gibi şeylerle uğraşmamak için herkese standart bir başlangıç noktası belirliyoruz biz. Ne diyor? ProMods. Bunlar yüklü. Devam edeceğim bunlar o zaman, değil mi?
Devam et diyeceğiz abi. Eksik D L C tespit etti büyük ihtimal sende. E, Save Ozan abi bir...
Eksik D L C yok ama bende.
Yok yok. E, bunlar Ozan abi de olup da her şeymiş modmuş. Tamam, devam et abi.
Evet, şeyler yüklendi. Oyun yüklendi. Connecting ProMods Server. Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar, şu anda ProMods serverlarına giriş yaptık.